Merhaba, ben Fatih, Tantrik Seks Koçunuz. Bugünkü videoda porno ile tantra arasındaki farkları açıklayacağım. Ve bir erkek olarak zevk odaklı olmak ve hedef odaklı olmak arasındaki farkları da anlatmaya çalışacağım. Baktığım zaman porno aslında zevk odaklı, tantra ise hedef odaklı. Biliyorum belki ters ve tuhaf geliyor olabilir bu fikir ama baktığınız zaman tantra aslında bir ruhsal gelişim yolu. Evriliyoruz biz tantra içerisinde. Zevk de var içerisinde tantranın. Tabii ki zevki de kapsıyor ama zevk odaklı değiliz. Zevk odaklı erkek misin, hedef odaklı bir erkek misin? Eğer zevk odaklıysan porno sana çok çekici gelecek, sürekli zevk alma odaklı bir hayatın olacak. Ve pek çok insanın hayatını bu aşağı çekiyor. Belki sen de bundan muzdarip olabilirsin. Tantra'ya girdiğin zaman tantra yolunda hedeflerin önemli. Ve bu hedefler illa ruhsal hedefler olmak zorunda değil. İşinle ilgili, kariyerinle ilgili, kendi uzmanlığınla, sanatınla, zanaatınla ilgili hedeflerin olabilir. Bunlara doğru yürüyorken tantra sana yardımcı olur. Porno ise aşağı çeker. Çünkü pornoda bir vakum gibi enerji çekiyor. Senin enerjini çekiyor ve kaybediyorsun. Tantra'da ise o enerjiyi korumayı ve beslemeyi öğreniyorsun. Eğer hedef odaklı olursan, tantra izlersen zaten zevk sana geliyor. Neden? Çünkü hedef odaklı erkekler hayatlarında hep yükselirler. Daha iyi yerlere gelirler kariyerlerinde. Ve ister istemez daha güzel kadınları kendilerine çekerler. Yani senin kadınların peşinden koşman ihtimali daha düşük, daha çok onlar sana geliyor olurlar. Çünkü statünü yükseltiyorsun. Baktığın zaman toplumun gerçeği bu. Kadınlar yüksek statülü erkekleri seviyorlar ve beğeniyorlar. Dolayısıyla tantra sana aslında bunların hepsini kazandırabilir. Porno ile olan deneyimimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben resmen bir deney yaptım geçtiğimiz aylarda ve kendime bu konuda hiçbir sınır koymadım. Pornoyu tamamen hayatımdan çıkarmıyorum. Çok ender olarak zaten kontrollü bir şekilde izliyorum, bakıyorum pornoya. Ama benim hayatımı ele geçirmiyor. Fakat bir dönem buna izin verdim. Zihnimi ele geçirmesine izin verdim deney olarak bir süreliğine ve fark ettiğim şeylerden 3 tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok ilginç. Birincisi, partnerimle beraber olamıyorum. Yani partnerimle beraberken zihnim orada olmuyor. Başka yerlerde oluyorum. Başka kadınlarda oluyor aklım ve bir şey eksik. Yani o bağlantı kurulmuyor. Ve gerçekten derin bir ilişki istiyorsan hayatında porno sana yardımcı olmayacak bu konuda. Zihnin başka yerlere gidiyor çünkü. Dolayısıyla tamamen hayatından çıkarırsan o zaman o kadınla çok derine gidebiliyorsun gerçekten. Birinci öğrendiğim şey buydu. İkinci öğrendiğim şey, beynimdeki dopamin seviyeleri çok taban yaptı ve hayatta hiçbir şeyden zevk almamaya başladım. Yani yaptığım ettiğim hiçbir şey, parkta yürüyorum, çiçekler, kuşlar vesaire, hiçbir şey eskisi kadar zevk vermiyordu. Ve bu gerçekten istediğim bir şey değil. Üçüncü fark ettim, belki de en önemlisi de şu.
Eğer kendimi seviyorsam, kendimle barışıksam o zaman pornoya ihtiyacım yok. Sevgiye açılıyorsam, tantra sonuçta zaten bununla çok alakalı. Yani aşk yolu aslında tantra bir taraftan. Tasavvuftaki gibi manevi bir gelişim yolu ve kalbim ben daha yüksek bir gerçekliğe açıyorsam, sadece partnerimle aşk ve cinsellik değil de bütün varoluşla bir ilişki içerisindeysem ve kalbimi bütün varoluşa açıyorsam, o zaman kendimi de daha çok seviyor ve kucaklıyor olabiliyorum. Ve bu olduğu zaman o zaman bakıyorum ki zaten pornoya ihtiyacım yok. Umuyorum anlamlı gelmiştir bu söylediklerim. Artı tantra biraz daha savaşçı yolu, porno birazcık daha aşığın, aşık arketipinin gölge tarafı. Erkekliğin 4 arketipinden bahsediyorum burada. Bağımlı bir aşık oluyoruz biz pornoda. O görüntülere ve videolara ve seslere, oradan gelen her şeye bağımlı oluyoruz. Bizi bağımlı yapmak üzerine oluşmuş bir sistem bu. Tantra'da ise sen özgürsün, özgürlüğün peşinden gidiyorsun ve bir savaşçısın aslında. Hani savaşçı derken illa eline silah alıp birileriyle savaşmandan bahsetmiyorum. Kendi zihninle savaşıyorsun ve bir takım hedeflere doğru disiplinli bir şekilde çalışıyorsun ve gidiyorsun. Tamam mı? Bu olduğu zaman hayatın daha dengeli oluyor. Ve o yüzden Tantra birazcık daha içsel savaşçının yolu diyebiliriz. Her ne kadar aşkı ve aşığı ve zevki de kapsasa da. Biyolojik olarak baktığımızda Tantra biraz daha dopamin yolu, dopamini korumak ve hayatımızda daha motive olmak, hedeflere yönelik olmakla ilgili. Porno ise birazcık serotonin ağırlıklı, yani serotoninin bizi ele geçirdiği bir hayat tarzı ve serotonin aslında mutluluk hormonu olarak bilinse de fazla serotoninin artık zararları ortaya çıkmaya başladı. Bilimsel bazı araştırmalar var bu konuda. Fazla serotonin de bizi gerçeklikten koparıyor, gerçeklikten bağımızı koparıyor ve aslında bize büyük bir zarar veriyor. Depresyona giriyoruz daha sonrasında vesaire. O yüzden de biraz dopamini korumak ve dopamin ağırlıklı bir hayat tarzı bana göre daha iyi geliyor. Umarım bu videoyu sevmişsindir. Soruların varsa yorumlar bölümüne ekle. Beğendiysen paylaş videoyu ve benimle temasa geçmek istiyorsan veya video kurslarımı izlemek istiyorsan bütün linkler açıklama bölümünde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.